Merhaba arkadaşlar. Başladım lan. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Minecraft Hardcore Survival'ın dördüncü bölümü herhalde, ne bileyim oğlum, o kadar şey değiliz. Cadıya bak, tip tip bana bak. Tam iki yıl falan aradan sonra çekiyorum. Ne bakın lan. Birazdan çıkıp şunu öldüreceğim ama daha önemli işlerim var. <clears throat> Uzun zamandır piyasada yoktuk. Artık geri döndüm. <clears throat> Daha e, aktif bir hale geleceğim artık. Yani videolar daha yoğun çekeceğim. Yani daha çok. <clears throat> Sesim niye kesiliyor lan? Her neyse. Bugün büyü masası yapacağız. Büyü basacağım. Lan obsidyen yok ya. Oğlum doğru lan, obsidyen yok. <clears throat> Lav bulmamız lazım. Bir de onu mu arayacağız? Of. Of of. Kafayı yiyeceğim ya. Lan benim iplerim mi? Tamam. <clears throat> Lan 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 lan. Hayır abi, ölürsem. Abi yarım kalp kalacak şimdi, biz ne yapacağız? Ölmem de şimdi arkamdan arkamdan biri vurursa ölürüm. Ay, yarım kalp. Tamam, bir canım olsun biraz. Lav bulmam lazım. Onun için de madene inmem lazım. Açıkta bir e, lav gölü bulamam herhalde, bilmiyorum ama bir, önce bir gezeceğim, onu arayacağım. Yoksa artık yapacak bir şey yok.
Burası da ne biçim bir biyom ya. Nereye geldik biz? Nerede doğduk? Nereden nereye geldik? Ben artık kar biyomundan çıktım arkadaşlar. O kar biyomundan çıktım. Bura, böyle bir yer buldum. Buraya geldim ben. Kar biyomunda hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey. Ya biz zaten zor bulduk e, bazı şeyleri. Oğlum her yer karmış lan. Benim altın elmaya ihtiyacım var daha. Ya hardcore gelir. Yani böyle sıklıkla. Siz beklemede kalın diyeceğim de. Oğlum açıkta yok hiçbir yer. O zaman maden yapacağız aga. Ya yine döndük dolaştık madene geldik. Ben böyle bir şey görmedim yeminle. Tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şuradan bir yerden gireriz aga. Aha. Buradan girek. Ama meşale yok. Doğru. Oğlum ben niye almadım yanıma meşale? Şöyle maden de bulmuşuz. Burada ne var? Ha, bir şey yok. <coughs> Evin yolunu kaybetmem ben ya. Zaten buralar çok açık ve küçücük yer yani. Şuradan dümdüz gideceğim, şunu ev bulacağım. Bak. Tam da dümdüz gideceğim. Çekmiş. Yani biz de yapıyoruz bazı şeyleri ya. <laughs> Lan camlar nerede? Ha. Oğlum ödüm patladı lan. Şunu şuraya koy. Şey. Kömür. Kömür de ne kadar az varmış. Tamam. Zaten elmas kazma var. Yeter ya. Aynen. Bir şey daha da bir şey gerek. Oğlum domuz uçtu lan az önce. Aa, oha lan, nasıl oldu? Uçtular ya. Oha. Böyle bir şey mi varmış? Bug oldu herhalde. Lan. Bu arada arkadaşlar bir on yedi ay bir on dokuz çıktı, bir yirmi çıktı. Ben hala bir on sekiz iki oynuyorum. <laughs> İleride ona da başlarız. Onlara da başlarız. Şu anlık düşünmüyorum. Dünyam gitmesin de. Onun için diyorum. Nerede oğlum bu ya? Ama tamam, oradan böyle gitmiştim. Galiba oğlum lan akşam mı oluyor? Tamam, akşam olmadan madene inek oluyor. Aha, burada bir tane maden var. Setim kırılacak. Çok sıkıntılıyız. Şu an altı var ama ya bir şey yokmuş. Orayı aramaya devam edeceğim. Burası büyük bir maden olmalı. Lan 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 ben mal mıyım? Ana oğlum. Ben az önce madenin yanından geçmiştim. Az önce derken videonun başında. <clears throat> Benim en başta girdiğim maden. <clears throat> Dikkatli olmam lazım. <clears throat> Ona lan. Lan. Oğlum gelin lan buraya. Benim bu sesimin <clears throat> ne oluyor ya? Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır. Ben hiç oralara girmem. Hem de hiç. Biraz sıkıntılı. Maden maden girme işi de sıkıntılı ama yapacak bir şey yok. Gireceğiz artık. Şuradan gireriz. Evet. Ben buradan girmiştim. Bir daha gireceğim. Blok da masaymışım ya. Burası çok karanlık. Bakalım bunun altı. Birazcık daha kalsam bir şey olmaz. Tamam. Buradan aşağı düşerse muhtemelen hardcore serim gidecek. Yok lan, bir şey yok. Su lan su. Allah. O çok karanlık lan. Hiçbir şey göremiyorum. Bak yanlışlıkla bir yere düşmeyeyim ha. Bir şey koymaya çalışıyorum ama.
Hayır hayır. Lan dur lan dur. Tamam. Abi nereye geldik ya? Benim su kovam nerede? Heh. Şuraya alalım şunu. Bakalım burada ne var? Şu an buralarda bir şey yok ama birazcık daha gezersek eğer olur. Buralarda yok ya, aşağılarda var. Ne oluyor lan? İskelet beni bir sal ya. Hayır. Direkt neden atladım oğlum ben? Ben burayı biliyorum. Burası bayağı şey gidiyor ama yanlışlıkla şey düşmek istemiyorum. Tamam aga bu kadar. Dan Allah Allah. Ama öyle bir lav istemiyoruz. Böyle bir lav istemiyorum. Hayır hayır lan. Lan bak sen seni var ya. <clears throat> Neyse. <clears throat> Ben şunu alıp geleyim arkadaşlar. Yoksa video çok uzayacak. Buldum arkadaşlar. Hatta buldum geldim. Kocaman bir lav gölü buldum. Var ya, Nether'daki lav gölleri var ya, aynı öyle yani. Yemin ederim bir gün maden yaparsam size göstereceğim. Tamam, şimdi her şeyimiz tam. Değil mi? Şeker kamışı, deri, tamam. Opsi, ha, tamam. Obsidian envanterde. Şimdi bunları çevir. Bir tane kitap yeterli. Şimdilik. Büyü masası. Tamam. Şimdi bunların hepsini çevireceğim. Şimdi hepsini. Şeker kamışının hepsini söktük. Sök. Adam şeker kamışını söktü götürüyor.
Tamam, bu kadar mı ya? Bu kadarmış. Odun ile de kitaplık yapıyor. Oğlum bu ne biçim ses? Kulağım pişti lan. beş tane yapabiliyormuşuz. Şimdilik idare eder en azından bu levele. Uyuyabiliyoruzdur inşallah. Yani moblar doğarsa bizi bunlar çiğ çiğ yiyecek yani göre. Ya ben diyorum yani Mojang. Şuraya bir tane. Buraya. Şöyle. Şöyle. Tamam yani bunlardan alır. Lan niye almıyorsun? on level abi. Ha, alıyor alıyor. E yine on istiyor. Allah Allah. Tamam, ben şimdilik basayım. Sonra bunu çıkartırım. Ya ben elmas kılıç yapayım. Elmas kılıç da lazım. Tamam aslında. Elmas kılıç. Tamam. <clears throat> Ben kitapları da tamam. Tamam, attım kitapları. Tamam dur, lapis lapis. Hem elmas alacağım, elmas almaya basacağım. Elmas olan her şeyime basacağım. Oy çok iyi. Hadi bir şeyler daha. Çok iyi. Harika. Yılmaz bir, kesinlik bir, kesinlik bir abi. Onun yerine buna bas daha iyi ya. Vallahi. Şimdi ben şöyle bir şey yapsam mallık olur mu acaba? Şimdi iki tane elmasından olacağım ama bence hiçbir şey olmaz yani. Bence olmaz. Bunları da alalım. Arkadaşlar şimdi buna keskinlik gelmezse ben bir söverim burada. Kesinlik bir, kesinlik bir, tamam. Sizin şey de kesinlik bir zaten. Lan bu ne?
Verimlilik. <clears throat> Kazmaya verimlilik üç var, doğru. Bu ne? Yumuşak düşüş. Tamam. Yumuşak düşüş alalım. Şimdilik. Lütfen bacaklarını kırılmaz. Kırılmaz bir. Koruma bir. Koruma biri alalım. Tamam. Şuna bir şey basıyor mu? Oo, koruma iki mi? Bunlara basmam ben aga. Şu zırhıma şimdilik basacağım. Güçlendireceğim <clears throat> bunları tabii ki. Koruma bir. Koruma bir. Şimdi kırılmazlık basalım. Korumam var çünkü. Buna ne geliyor? Koruma bir. Koruma bir. Atılan cisim koruması iki. Hadi koruma bir bas. Ne? Bu ne? Kırılmazlık. Atılan cisim koruması. Kırılmazlık iki. <clears throat> Koruma bir. Atılan cisim koruması. Dikenler. Koruma bas ya. Dikenler şu anlık ihtiyacım yok. Yuh lan, ne kadar uzun oldu. Tamam, bir örs yapacağım şu anda. Bir tek örse ihtiyacım var. Dur, şu keskinlik bir değil mi? Evet. Şu keskinlik. Heh. Ve örs. Ne kadar pahalı bir şunu yapımı var ya. İnsanı kanser eder. Tamam, şimdi şunların canını biraz arttıralım. Full, böyle full mu oluyor? Evet. dört tane full istiyor oğlum. Ben dört tane başka bir tane yapayım daha iyi lan. Böyle şu var mı ya? Tamam. Tamam. Ne kadar çok istiyormuş ya. Heh, tamam. Şu ikisini birleştirelim. Keskinlik iki, koruma bir. Yumuşak düşüş. Şuna basalım. Çok iyi abi. Bu ne? Koruma. Koruma şunda yok. Hepsini artık koruma bir. Aa, bunda yok ama. Onu da daha sonra yapacağız artık. Sonraki videolarda kaldı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoda like atın artık. Kaç like atarsınız bilmiyorum ama istediğiniz kadar atın. Ay, istediğiniz kadar atın benim için. Hiçbir önemi yok artık. yüz abonede yüzümü göstereceğim demiştim. Özür dilerim, gösteremedim. Ama göstereceğim. Emin olun. Beklemede kalın. Uzun süreçler girdiği için araya.
yüz on abone olana kadar çekerim yani. Ben ya da çekmem, bilmiyorum. Bilemiyorum. Hızlı bir şekilde olmazsa eğer çekeceğim. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya videoda ne yapalım? Onu söyleyebilirsiniz. Onu e, yorumlara yorumlara tartışabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.